Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba arkadaşlar hepinize. Şile'ye geldik. Şöyle içinden de birazcık çekimler alayım. Şile'nin ilk girişi şurada, ileride bıraktım arabayı. Bu şekilde bunun çarşısında gezeceğim. Böyle şile bezi dükkanları var.
Beğen bir şey alalım sana. Ye yersin, ye içersin.
Ah bak ne güzel, kendine araba böyle bir yer için güzel.
Çekmiyor mu beni?
Akşam saati bunun şeyi olacak. Bu alan trafiğe kapanacak ama şu anda açık. Herhalde 6'dan sonra mıydı, 7 miydi? Öyle bir şeydi. Burası da küçük ama Ağva'ya göre daha merkez. Bilge, sana alayım mı kurabiye şey? Neydi o? Of, adını unuttum şimdi. Dur, un kurabiyesi buranın çok çok güzel oluyordu. Yine burada gece pazarları kuruluyor. Tabii şimdi Şile bezi. Benim anacığımın burada bir dükkanı vardı. O amca da ölmüştür ha. Çok yaşlı bir adam vardı şurada. Hep ondan gelirdi. Şile bezi elbise. Sürekli evin içinde yaz kış onları giyerdi. Burada bir yerdeydi. Kesin o da ölmüştür. Belki de burasıydı.
Yavaş yapıyorum şu an.
Ay burada rüzgar yok şu an. Burası ara sokak ya, rüzgarsız. Rüzgar sesinden kulaklarımız uğuldadı.
Gerçekten böyle sabun kokar. Farkında mısın? Limon 200 lira.
Burada limon daha da mı pahalı?
200 lira. Şimdi biraz alayım kurabiye çocuklar.
Asena.
Biraz alalım.
Babacığım sen de al.
Bilge istiyorsan bir tane alırım. Ne? Kurabiye. Un kurabiyesi. Ama güzel, sen seviyordun. Artık sevmiyormuş. Yok, sen çocuklara al. Şimdi ben onu alırsam olmaz. Kendimi yerim, yemem. Sonra ziyan olacak. Burası işte orası. Şuradan alıyorduk. Neymiş adı? Olur.
Hasan Usta'nın. Bunu
Tarihi Taş Fırın. Hasan Usta. Şuradan çek. Tarihi Taş Fırın Hasan Usta. Un kurabiyeleri güzel. Ay şunlar. Şunlar arkadaşlar bakın. Ay en sevdiklerim. Allah'ım ya Rabbim, bu diyet yapmak tatilde ne kadar zor. Dönüşte mi alacağım?
Ha, kurabiye bak
Bir de şunları, halkaları çok severim.
şunlar çok güzel. Bunlar çok güzel. Bak kilogramı 500 lira bunun.
Onlar tabii ki. Of.
Un kurabiyesinin tanesi de 40 lira.
Ay, iyi.
Yani tarihi bir fırın burası. Odun ateşinde.
Çok güzel ama yani tam benim çayın yanında yediğim bu.
Evet.
Ya, o yüzden ben kuru kuru böyle çay içmiyorum ya.
Alacağım alacağım.
Sen al, al çocukları al.
O çocuklara koyayım kavanoza da al.
Evet.
O çocuğun biraz yesin. Annemin şey burası mıydı?
O dede aşağıdaydı sanki, bilmiyorum ki. Bakayım burada mı şile bezi? Yok. Asıl şile bezleri bunlar. Şunlar.
Ayşe'cim camiye gidip geri gelen
Şöyle. Şunlar. Her şey gibi onlar da değişti. Burada mıydı bilmiyorum ki. Şurada bir de bir meseret vardı.
Bak ne kadar güzel tarihi çeşme.
Ondan da çok alırdı. Evet.
Bak.
Ha.
Ay, ne kadar
Acaba orada ne yazıyor kim bilir. Keşke Türkçesi de olsa.
güzel istersen güzel serinlik.
Baksana o önceki şile bezleri de yok ortada, elbiseler. Hani annemin aldıkları. Ah anam her gelişte Bilge'ye böyle elbiseler alırdı. Ne çok alırdı şunlardan.
Ben
Buraya ait olan nostalji Şile bezi elbiseler de kalkmış. Onlar da yok ortada. Mesele bu. Bak orada, hala orada. İşte bak. Şimdi annem buraya girecekti. İlla birkaç tane alacaktı. Hala burada kadın.
Ama çok yaşlanmış.
Yaşlanır ama o da o zamanlar benden büyüktü.
Evet.
Nereden baksan bir 20 senesi var.
Burada ne yiyeceğiz? Bir şey yok. O zaman alacağız biz gene gümüş suyu. Ay ne kadar da güzel adını koymuş. Vanilya. Değil mi? Tam bir pastaneye yakışır isim.
Dondurma var.
Yok dondurma yok.
Arıyordun dondurma.
Yok bugünkü kota doldu. Elma yedim açıkça. Bugün oldu.
Daha buradan ötede bir şey yok. Oraları biliyoruz zaten. Gene orada şeyler var herhalde. Takılı yeri mi? Takıcılar mı var? Bak kurumaya başlamışlar.
Bak o, bu eski yeri buradaydı. Şimdi o merkeze dağılmıştı. Yok, tuzludan çok koyma. Tuzludan 3-4 tane.
O da olur. Baktım olmadı yukarıdaki şeyin dükkandakine gider.
İstiyorum ben ya.
Allah iyiliğini versin. Bilge ne yapıyorsun? <laughs> Bilge ne yapıyorsun? Aa, güzelmiş ha saçları.
Yardımcı olacağım bir şey.
Bakıyoruz beraber.
Girmedim.
Niye çekiyorsun? Ay bak annemin gömleği. Bak bunun aynısından annemin vardı. Ay, burada da hatıralar beni buldu. Bak onları geriye koymuşlar işte. Kaldırmışlar bu model elbiseleri.
Bu ne kadar güzel.
Bu da böyle seninki gibi atmasın.
Arkada dikişi yok.
Yandan atıyor.
<coughs> Hayır, İtalyan ketenler atıyor bunlar atıyor.
Heh, anneminkiler bunlardı. Bunlardan alıyordu.
Bu ne kadar? Bilge, şunun fiyatına bakar mısın?
Bak.
950.
Şunlar. Şöyle. Bu model.
Ama bu da çok uzun.
Hep şimdi bunlara gelip alacaktı, bakacaktı.
Baksana ülke bu böyle.
Bunun içinde de meydanda böyle gene gece pazarı gibi başlamışlar. Bazıları bakayım. Burada da aynı bizim tarzda. Akşam bu saatte tabii açıyorlar bak. Evet, şimdi Şile'den de çıkıyoruz arkadaşlar. Yani Şile'yi de şöyle bir turladık. Burada oturmayacağız. Bazı dükkanlara girdik çıktık. Biz şimdi eve doğru gidelim. Şile'den de size hoşça kalın diyorum. Tekrar başka bir vlogda, <clears throat> başka bir çekimlerde görüşmek üzere arkadaşlar.
Hoşça kalın. Görüşürüz.